Uçma.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
3, 2.
Eslem. Eslem.
Selamünaleyküm.
Eslem neredesin? Eslem nerede sen?
<laughs>
Uy. Kaçtım değil.
Münasip olmuyor bir şey diyeceğim de.
Ne?
Şimdi hepinizden yukarı çıkacağım. Bugün saklambaç, bugün PHS'de oynuyoruz.
Aşağı inmezsen annem kim?
Arkadaşlar bakın. <laughs> Yaz bak neredeyim ben.
Hadi ya oyun oynayacaksak oynayalım hadi.
Gördüm gördüm. Haydi ya, haydi şunu oynayalım.
Tamam hadi oyuna girelim. Aha ablacığım Yağız'ın petini versene.
Benim bu pet.
Ne alaka?
Hayır.
Hayır, Yağız petini çaldı.
Ya Asel.
Al. Meraklı değiliz petine. Ver lan dinozorumu.
<laughs> Neredeydi o? Neredeydi?
Dinozorumu ver. Heh.
Arkadaşlar da pet takası yaptırmıştık da. Hepimiz binek bir pete binecektik. Ablamın binek peti yoktu. Biz de Yağız'la ona <laughs> gariban gibi şey verdik.
Gariban senin.
Arkadaşlar bu arada Eslem'in bir tane var.
Yağız'ın köpçesini verdik.
Senin ben.
Ben o kadar para, ben elmasımı harcadım, 3 para oldu.
Benim bir taneme, benim bir taneme.
Ama o iki şey yapmaya gerek kaldı.
Hadi Eslem bak ben giriyorum.
İge.
Gelen gelsin. Girdim. Allah gel buraya.
Yağız gel. Bu arada bir şey söyleyeyim mi Yağız? Benim de iki tane binek petim var.
Aa, bilmiyordum. <laughs> İlk defa duyuyorum.
Yağız çamucunu yapmadan önce rengarenk bir şeyim vardı ya.
Atı var.
Atım vardı.
Bu olsun bak buna vermeyen.
Uy.
Nerede?
Şuna ver şuna.
Buna vermeyen.
Bu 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 bu
Bu bu bu
Buna
bu
bu bu bu.
vermeyen.
bu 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 bu.
Devamını söyleyemiyorum bu da.
Hayır.
Ya!
Hayır.
Eslem yerinde duruyor, yerinde. Bak. Bana hiç gelmiyor bakın.
Nasıl?
Bak.
İnşallah ölürsün orada.
Oy.
<laughs>
Son anda kaçtı.
Allah ekber, yere düştüm yanlışlıkla ya.
Ay. Adamlık. Ulan abi derildi. Abi derildi. Abi derildi.
Baba buraya, abla buraya gelmiyor abla.
Allahümme salli. Ölüyordum.
Uy.
Ölüyordum. Son bir canım kalmıştı ve ölüyordum.
İki tane canım var şu an.
Ben
Yaz öldün mü?
Bir canım.
bir canım var.
Evet öldü.
Bir canım var. Ne alaka, ölmedim.
Ne? <laughs> Hala yaşıyor çocuk.
Aşiret halindeyim.
İşte geliyor özel harekat.
Oyunum çok pis kasıyor benim ya.
Bombaya basan. Tamam mı?
Yazak önümde şu an. Allah. Allah.
Ben önünde miyim?
Evet.
<laughs>
Ya, bak. Yanına geldim.
Uy, ben de geldim. Ben üçüncüyüm. Tabi tabına.
Başım döndü be.
Ben de. Hey canım çok az.
İkinciyim. Bir canımla sadece kazanabilir miyim?
Yaz bence kazanabiliriz ya.
Bence.
Benim iki canım var oğlum.
Ha bok atıyor. Bok atıyor. Sensine bok.
Bok kafa.
Sensine bok. Gerizekalı bok.
Ben uçuyorum lan zıplarken.
Bok. Gerizekalı.
Uy. Ah, sen.
Orospu piç. Arkadaşlar bir dakika.
Ay
Tamam videoda değildik.
Ay, en nefret ettiğim geldi ya.
He?
Şu şey yap. Atlama şeyi geldi.
Bu mu? Bu çok kolay ki.
Eslem seni öldürürüm.
Abla nesi zor bunun?
bak.
İnşallah sen öldürsün de bu tur. Amin.
Amına proyum.
Uy, oyunun baginisini yaptım.
Öldün mü?
Buradan geliyor.
Öldüm.
<laughs> Allah Allah. Aa!
Oha Eslem.
Asel beni izle.
Ha, kolay mıymış?
Evet kolaydı.
Senin ben
Asel beni izle.
ölmedim ki ben. Bir canım... Aa. İnşallah sen öldürsün abi.
Ne?
Seviye tamamlandı, aşağı düşüyordum.
Uy.
Aşağı düşerken kazandım. Aşağı düşerken kazandım.
Oğlum bir ben mi kaybettim lan?
Aşağı düşerken kazandım.
Bir ben mi kaybettim?
Aa.
Daha bitmedi ki. Biz de oyununu yapmadık.
Bitti. Bu kadar.
Biz de oyununu yapmadık.
Çıkalım gel.
Yüz yapmamız gerekiyor mu?
Hayır.
Yapmamız gerekiyor.
Çıkın çıkın.
Gerekmiyor.
Ha, oynamadığımız şeyleri yap.
Abi şaka gibi.
Çıkın. Şaka gibi ya.
Tek canım var. Aşağıya sürükleniyorum. Atlamaya çalışırken aşağı sürüklendi. Ve seviye tamamlandı yazdı.
He.
Arkadaşlar benim dünyama gel.
O nasıl bir şoktu ya?
En zoruna geliyorum. Haydi dokunuyorum ve başlıyorum.
Ha. Dur bakalım hep beraber oradan oyun seçelim.
Hayır. Hayır, hayır. Benim dünyama gel.
Tamam bekle.
Öyle olmuyor.
Biliyorum ama hangisini? Little Papa Parkuru oynayalım mı?
Hayır. Biz bunu Aslan'la oynamıştık. Çok zordu. Ya benim dünyama gelin.
Big Old Prens Castle.
Benim dünyama.
Ama bekle, hangisini oynayacaksın ya?
Şunu.
Ama biz onu belki oynamak istemiyoruz.
Çok eğlenceli, Roblox gibi. Roblox'taki şey gibi. Ne oynayalım?
PKX'lerin sahili varmış la.
Günaydın. Dın dın dın.
Rainbow Friends var.
Günaydın. Dın dın dın.
Oynayalım mı?
Oynadık biz yazalım.
Hadi oynayalım ne olur.
Nerede?
Tamam.
Rainbow Friends. Ben giriyorum.
Durun, durun, dur.
Girdim girdim.
Senin dünya.
Benim dünyama gelin.
Şu anda şarjım Allah'ın verdiği hangi kulsa acaba?
Ay
Alpus'cum.
Ha?
Alpus'cum ben gittim. Ziyaret et git.
Nasıl?
Alpus kim ya?
Alpus'cum be.
Ne oldu ya?
Alpus'cum.
Ha?
Sümük. <laughs> Mikrop.
Abuscum, abuscum.
Koala.
Sorun ne?
Sen benim abuscum.
Merhaba küçük çocuk.
Sorun ne?
Uy, Asel merhaba.
Merhaba. Eslem gel.
Sorun ne?
Yağız, Eslem bekle. Vallahi döver seni bu sefer.
Ben biliyorum.
Ay girişi aynı.
Aynen.
Değil. Aynı değilmiş.
Hayır değil de şey.
Benziyor. Çok güzel.
Farklı. Dur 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 dur.
Na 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 na.
Esneme bekliyoruz. Biliyor musun? Bir keresinde biz level 2'ye gidecektik biliyor musun?
Bilmiyorum.
2'ye gidecektik ama giremedik değil mi?
Yaz bak. Yaz bak. Daşona bak Daşona.
Asel.
Bak.
Ama biz bunu oynadık.
Tamam. Olabilir.
Asel.
Ben oynamadım ama. Anlatabiliyor muyum?
Sen de oynadın.
Hayır.
Asel. Asel.
Ha.
Haydi. Bizi takip et sen.
Tamam.
Haydi buradan gidiyorduk değil mi?
Nerede?
Uuu, beni takip et. Buradan gidiyorduk Eslem.
Neyse yine ondan ya.
Neden?
Çünkü istemiyorum.
Burası tam. Bak benim geldim. Bakın. Burada mor canavar var.
Ne var?
Mor canavar bak.
Cevap.
Canavarcık var, canavarcık.
Cevap. Tamam.
Haydi benim.
Uranüs'ten çekiyor.
O yukarıdan gelsin bekliyorum.
Yani.
Bir şey söyleyeceğim. Biz bir kere hile yapmıştık ya, onu tekrar yapalım mı?
Hayır ya, hile yok bu sefer. Bir şey söyleyeceğim. Bunu oynadık. Ben aşağı düştüm.
Evet.
Ya bu ne ya? Üf.
Bunu anlatıyorum ben de sana.
Ben buradan Uranüs'e düştüm. Hile yaparak geldim buraya, kazandım. Kız gel.
Evet işte bundan bahsediyordum.
Ben hatırlamıyorum.
Ama level 2'ye gidelim haydi.
Ben o yaptım.
Oy. Out.
Çıkış yani.
Out. Çık yaz çık. Çık
Neden?
Çünkü bunu oynadık.
Yes, oynadık.
Bak sen.
Çünkü bunu oynadık.
Tamam mı?
You can sexy.
Başka ne oynayalım?
Bakarız.
Aslan senin seçtiğin oyun o.
Test me. Dancing on tomorrow.
Gelin aynı.
O.
You can sexy. I say alright.
Ben de şeyden.
Aynı dünyada mıyız?
Hayır.
Dancing for the mirror.
Asel.
Değiliz. Benim dünyama gelin.
You can sexy.
Peki.
I say alright.
Hayır öyle olmuyordu, unutmuyorum.
Biliyorum, benim dünyama bir gelin de.
Test me.
Uy.
Dancing on the mirror.
Uy.
Sen benim dünyama gelin.
Neden?
Dünyama önce bir gelin, aynı dünyada bir buluşalım.
Ben Yaz'ın dünyasına gittim de.
Yaz benim dünyamızda iki. Ben oyunlara bakıyorum.
Yes.
Ben senin dünyana gittim.
O zaman ben de senin dünyana geldiğime göre dünyanın en kafa yanıcı şeyi.
Parkur oynayacağız.
Anlaştık.
Arkadaşlar bir dakika bana.
Baby Shark.
Baby shark.
Shark.
Değilim değilim şak. Değilim değilim şak.
Senin aynısı çıktı ama farklısı bak Hasan.
Değilim değilim baby shark. Değilim değilim şak. Değilim değilim. Arkadaş ben kapatmak istiyorum şu anda. O kadar sinirim bozuldu.
Bu ne?
Şarjım 5.
Bu Şirin Baba.
Arkadaş şarjım 5 ya.
Şirin Baba'yı oynuyor. Şirin Baba'yı oynuyor.
Ya şarja tak.
Ya burada ne kadar saçma.
Bak yes yes.
Bir şey yapmayacaksın, duydun mu?
Tamam duydum. Mikrofon açık.
Çünkü eğer hala bir şey yaparsa
Değil mi değil mi?
Ne?
Mikrofon açık bu arada.
Bu çiçek.
farkındayım.
Hızlandırıcı.
Görüntümüz yok yani.
Burası ne?
Biz bunu oynamadık değil mi?
Oynamadık oynamadık.
Direkt aşağı. Ya kostüm giymeyin ya. Özel gücünüz var tabii sizin.
Uy, ben YouTube'a girdim.
Aa dur.
Ben direkt YouTube'a girdim.
Hile yapmak yok.
Ben direkt YouTube'a girdim arkadaşlar.
Arkadaş bir dakika dur. Hayır hile yapmıyorum. Burada kostümlerin olduğu bir alan buldum. Allahu Ekber.
Ulan öldüm.
Ölüp duruyorum ben. İkinciye geçemiyorum.
Aa, İkinci yere geçecektim tam da ya.
Geçtim. Aman geçtim. Ulan öldüm.
Ama ben kostüm giymeyeceğim ya.
Uy altın bayrak.
Bence kostüm giymeyelim yes.
Bence de.
La aşağı attı beni ya. Piçe bak.
Ya başa atması çok mantıksız bence.
Bayrakları biz niye alıyoruz acaba?
Bilmiyorum.
Hile, Eslem <laughs> hileyi aç.
Hile mi? Muhammed Talha, Muhammed Talha.
Muhammed Talha'na başlarım. Al lan beni.
Tamam, en sevdiğim kostüm giyeyim.
Şey, ben sonuna geldim.
Ne?
Nereye?
Şu anda buradan ha. Ha, checkpoint'li olan yeri buldum. Gelin.
Muhammed Talha'na başlarım şimdi senin. Al beni.
Abla bir dakika.
Ya abi ben ölüyorum abi. Ben süpürgemle geleceğim.
Eslem nasıl geleceğim?
Geleceğim işte böyle.
Morata da, Morata da, uy.
Yazınız tip.
Morata, Morata la da, Loretta da.
Bu ne? Asel Kalp Nil ne ya?
Ha?
Asel Kalp Nil çocuğun adı.
<laughs> Yazın avatara bak.
Eslem sen iyi misin? Aşağıdan geçmemiz lazım değil mi?
Hayır. Buradan gidebiliyoruz ya. Bak checkpoint'ti burası.
Hayır.
Neresi?
Burası.
Uy. Sonunda.
İşte burası checkpoint.
He.
O yüzden getirdim sizi buraya.
Bu ne?
Hadi gel ya.
Uy.
Muhammed Talha
Muhammed Talha.
Beni yukarı
Muhammed
yanıma gidiyor.
götürüyor.
Talha buraya gel.
Muhammed Talha.
Bu çok güzel.
Muhammed Talha sen bize çok lazımsın.
Şu duran çok güzel.
Gel.
Drone'a deyin.
Tavuk var la.
Lan havayı seviyorum.
Bak bak var. Tavuk var. Eslem gel.
Dur. Muhammed Talha'mı almadan gelmem. <laughs> Ya Muhammed Talha.
Uy. Orada şey var. Gördünüz mü arkadaşlar?
Abla bırak. Muhammed Talha'mı almam lazım.
He, sulara değmeden geçeceksiniz. Allah rahmet eylesin oluyorsunuz.
Sıra beynime.
Ulan buraya nasıl geçeceğiz?
Çok kolay.
Sulardan geçmeyeceksin yaz. Yoksa Muhammed Talha <laughs> oluyorsun.
Ya öf. İnternet gitti arkadaşlar.
Muhammed Talha.
Uy ben dondum ama. Ha arkadaşlar, ben oyunun hilesini yapacağım.
Yes, hile yok dedik ya.
Gidemiyorum.
Uy ama <laughs> şeye düştüm.
Eslem al beni, gidemiyorum.
Beni de aldı.
Oyundan düştüm desem.
Ben gidebilirim.
Çıkamıyorum ben.
Ben gidebilirim. Höbe.
Beni niye tavuğa attı? Ya ben çıktım, tavuğa attı beni geri.
Tamam seni alacağım. Hobele.
Ya ben de sizin olduğunuz yere geleceğim.
Dur. Benim kucağıma gel.
Oyundan düştüm çünkü.
Gel. Kabul et.
Oh, şarjı bir.
Esselam.
Zaman gördüğüm burada. Dur Asel. Şimdi oyunun nasıldığını yapalım. Aa burada da checkpoint vardı. İnebilirsin. Ya bu bebek ya.
Ne oluyor lan şimdi? Eslem gelecek mi?
Geliyorum. Oyundan düştüğüm için.
Ulan çok zor.
Uy, tavuk var.
Siz oynayın, siz oynayın.
Yok.
Bu çok zor Asel. Asel çok zor. Bak.
Neyse. Zor. Değil bu arada. Zıplarsan başarabilirsin. Bak. Deyip ölmem.
Eslem bekliyorum.
Bence de süpürge çıkacağım seni kucağıma alıp.
Ezo.
Dur kucağıma gel. Mulalet daha.
Yes. Nerede duruyordunuz siz en son? Neredeydiniz?
Tavuklu yerin arkasında. Yani
Burada mı?
domuz yerlere gel.
Buradaydınız o zaman ablam burada çünkü.
<coughs> Asel dur seni almaya geliyorum. Mulalet daha. Dur kucağıma alayım seni.
Dünyanın en basit yeri.
Mulalet daha.
Muhammed Talham nerede?
Ya, Muhammed Talha diyerek şey uçuyor yerde.
Yağız.
Bu ne?
Uy, ana.
Ana çok zor. Ana çok zor.
Allah.
Ana çok zor.
Allah.
Anacığım çok zor.
Bir şey yapmamı ister misiniz?
Muhammed Talha.
Ben giderim. Muhammed daha.
Al Yaz al beni. Yaz.
En zoruymuş.
Muhammed Talha.
Bir tane daha varmış.
Muhammed Talha, Muhammed Talha.
Dur benim kucağıma gel. Dur Asel benim kucağıma gel.
Benim Max üşengeçlik.
Muhammed Talham nerede?
Muvalet.
Muhammed Talham nerede? Arkadaş ben Muhammed Talha'nın yanına gidiyorum.
Uy.
Yaz oradan direkt.
Burada direkt mi geçiyor?
Yok.
Burayı yapamayız ya.
Eslem hadi Muhammed Talha gel buraya.
Uy.
Muhammed Talha'mla geliyorum.
Hile kullanmıyorsun. Eslem inşallah bu sefer
Uy, tekçi öldüm.
checkpoint'i al da şimdi.
Dur küçülme iksirimi içeceğim. Bu muydu?
Hı hı.
Bu ne?
Ha, küçülme iksirimi yap.
Hem asansör var zaten burada. İyi misiniz arkadaşlar? Asansör verilmiş size zaten orada. Aşağı inmeniz için.
Aa.
Ama biz tabii ki de atlama yoluyla iniyoruz.
Uy, öldüm yine. İnge.
Kalmamış ya, ben de alacağım.
İnge.
Kalmış mıdır acaba? Şu iksirlerden. Ya iksirler kalkmış. Benim küçülme iksirim kalmamış.
Ben geçeceğim. Sizi Uy.
Yaz al beni, hileyle gidelim gel.
Ben de büyürüm o zaman.
Tamam.
Al.
Ya büyüme değilmiş bu ya.
Dur. Cadı süpürgeli alayım.
Arkadaşlar sinirim bozuldu.
Ben bununla gidebiliyor muyum acaba?
Muhammed Talha, Muhammed Talha.
Hayır pardon yanlış yaptım.
Hadi pes takası edelim burada.
Gel. Kucak. Muhalet daha.
Burayı nasıl geçeceğiz? Lav.
Muhalet daha. Niye bir şey?
Ya seni ben kıracağım az.
<laughs> Buradan bence hiç şey yapmadan direkt hileyle geçelim çünkü burada estela olacağız.
Nasıl yani?
Lavlara değmememiz gerekiyor.
<laughs>
<laughs> Ama biz burada
Arkadaş.
<laughs>
Allahu Ekber.
Küçülmek seri 2 2 uy
Muhammed.
<laughs>
Yaz
2
Ya.
küçülünce bir şey değişmiyor. <laughs>
2
La ben geçemiyorum ki buradan.
2. Oo, küçül.
Ben daha oradan atlayamıyorum.
Ben geçemiyorum.
Arkadaşlar. Ay.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Hayattayım. Hala hayattayım. Abla hayattayım. Geçtim. Yüz gel.
Ya ben şuradan atlayamıyorum daha.
Yüz gelsene.
Cadı süpürgemle gidiyor.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden. Oh. Ah!
Gördün mü abla ne kadar basitmiş. <laughs> Yüz gördün. <laughs>
Muhammed Talha.
İşte böyle olur be.
Bir dakika, Muhammed Talha nerede?
Ananı.
Bunu yapabiliriz ya.
Ya bu arada bu bizim atlamaya göre çok basit de. Roblox atlamasına göre zor. Dedim ve öldüm.
Roblox'ta GG.
<laughs> Roblox'ta bunu atla.
Roblox karakterleri üzgün.
Hüzünlü.
Bende Roblox şeyi var arkadaşlar.
Neyi var?
Kasım kampanyalarının megası Koçak'ta başka. Altın ve pırlantalarda geçerli mega indirimler Kasım ayında.
Beni beklemeyen...
Uy, burada dondurma var. Oğlum bana süt geldi bir sürü.
Muhammed Talha nerede bu?
Ya beni alın ya. Bana muhaşlar Muhammed'inize, Talha'nıza şimdi.
Arkadaşlar ben... Arkadaşlar.
Beni öyle taşısana. Ne kadar güzel olur.
Uy.
Ben en zor yerindeyim.
Allahu Ekber.
Burası basitti bu arada.
Basitti de oradaki şeyi almaya gel.
Ben gideceğim ya şu.
Aa! Bir dakika, burada buzdolabım var.
Yok Eslem.
Asel kucağıma gel kucağıma.
Yok hayır ya, hile yok. Gelin.
Lütfen.
Gelin buraya. Gel ya, gelmeyin şimdi, gelmeyin.
Muhammed Talha'mı almak istiyorum.
<laughs>
Muhammed Talha'mı istiyorum. Muhammed Talha'mı istiyorum.
Ya hile yapmak yok.
Muhammed Talha'mı istiyorum.
Ya ama çok zor.
Yapacak bir şey yok.
Muhammed Talha'mı istiyorum.
Ya Eslem hadi.
Bir dakika, Muhammed Talha'mı aldım.
Başlayayım sen Muhammed Talha'na.
Geliyorum.
Höbeley.
Valla ben
Geliyorum.
Höbeley.
Eslem gel şuraya hadi.
Geliyorum dur.
Muhammed Talha'dan in.
Muhammed Talha.
Höbel.
Atla hadi.
Höbe. Höbe.
Terbiyeli aslan mı?
Höbe.
Ha?
İğrenç aslan yazmış.
Yok artık. Bunu nasıl yapalım Asel?
Şey nerede? Muhammed Talha nereye kaçtı?
Cehennemin dibinde Eslem.
<laughs> Ne?
Hayır öldü.
Ne?
What?
What? Ah.
Benim doğru benim
En güzel kızlar <laughs> bende var.
Alın lan beni.
köpeğim şey yap.
Arkadaşlar hile yaptı.
Hile. Eslem hileyle yürü.
Ama Muhammed Talha'm
Muhammed Talha.
Ulan.
Ya beni de götür.
işte yok. Muhammed Talha'm yok ama.
Seni götüreceğim Hasan.
Ya <laughs> bu ne?
Seni götüreyim mi?
<laughs> Bug'a girdim.
Asel gel göklere uç. Aselcim gel göklere uç.
Al beni.
Uç özgürce brokoli şarkısını aç.
Yürü. Sen aç.
Uç özgürce brokoli. Brokoli.
Bırak oni.
Dur.
Onun gerçek adı Bırak oni.
Uy.
Bırak o değil.
Brokoli.
E burada yere düşünce hiçbir şey olmuyormuş ki.
İnternetsiz.
Hayır. Şeylere değme.
Yok bak hiçbir şey olmuyor.
Şunları değme. Şunları değme.
Aha. Bak. Hiçbir şey olmuyor.
Yere değince bir şey olmuyor muymuş?
Hayır. Direklere değince de hiçbir şey olmuyor Esma.
Ağlamak üzereyim. Küçük ve sevimli buhokoli. Buhokoli. Bu videoyu paylaşmayacağım.
Arkadaşlar hele burası zor.
Hele bir buh yaşayacağız.
Hele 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 hele.
Asel sen buraya bak.
Eslem hele hele hele.
Hele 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 hele.
Yuh.
Hele hele hele
Ya hak ha.
Dur
Antepli.
Hay hak.
seninle göklere uçalım mı?
Hay hak.
Olur.
Hay hak aha.
Dur
Helamba yeni
Yeni karamba.
şeyimi alayım.
karamba. Ya hak aha.
Hı.
Helamba yeni karamba.
Göklere uçalım bugün.
This is made in Italia.
Göklere uçalım mı sen?
Eslem biri az önce seni bastı.
Close.
Lütfen.
Ne?
Seni az önce basıldı.
Neden?
Brokoli,
Bur.
Eslem bekleme anan.
brokoli.
Beni bekler misiniz?
Evet.
Sonunda. Şimdi nerede olduğunuzu bulup Muhammed Talham'la oraya geliyoruz arkadaşlar.
201. Yerdeyiz.
Şey o kumbaralar var ya onun şeyi.
Altın kurbaraları demeler.
Öyledeyiz, bitti.
Ötesinde.
Yanımda mısınız? Burada mısınız?
Hayır.
Neredesiniz o zaman?
Eslem ilerideyiz, ileride. Geriye gidiyorsun sen şu an.
Doğru ya. Geriye gidiyorum. Burada mısınız?
Hayır.
Daha ilerideyiz.
Dur şuradaki checkpoint alıp geleceğim.
Ya ölmemek için.
İleri gel, ileri, ileri.
Burada da checkpoint.
Şuradayız. Şurada. Gel bu tarafa, bu tarafa gel. Gel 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 gel. Oradayız. Gel lan kuş kafa.
Benim Muhammed Talham'ın evlere gidiyormuş.
Senin Muhammed Talha'nın adından sonra kuş kafa.
Eğer ki zorlanırsam senden yardım alacağım, biliyorsun ki Muhammed Talha'cığım.
Uy, ben geçiyordum az kalsın arkadaşlar.
Bu ne biçim atlama şeyi ya? Az basınca az atlıyor, çok basınca çok atlıyor.
Bay bay.
Bak ayarı yok mu bunun?
<laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben makineyi bulacağım.
Arkadaşlar bu şey geçtim.
Ya başlarım makinene aç alın lan beni. Ha.
Geçtim.
Geçtim.
Ha beni taşıyarak götürsenize ne olur ya.
Hayır.
Hayır, ben seni taşıyarak götürürüm.
Aa, ne?
Lan bu ne?
Ne?
Ap, bu ne? Ah! Eşhedü en.
Allah düşüyor arkadaşlar.
Seni kucağımla uçalım mı sen?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Yok şu an değil.
İstemiştin ya.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Brokoli.
Buraya sakın gelme.
Bismillahirrahmanirrahim. Esselatü esselam.
Asel burada geçelim mi?
Nasıl geçeceğim? Makineyle geçerim.
Dur kucağıma gel kucağıma.
Al beni taşı. Yes götür.
Götür beni ay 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 ay.
Ay, ay.
<laughs> Unut beni ay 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 ay. Hani öğlene dek yanımdaydı.
Ben de Eslem'i kucağıma alacaktım ya.
Şimdi yanımdasın.
Yes.
Hop.
Yarım kaldı.
Ben Eslem'i kucağıma alacaktım. Sen niye gittin?
Alamazsın.
Kaçtın.
Ha. Ulan ben gene gidiyorum.
Abla alırsan sen düşüyorsun.
Uy.
Olsun.
Uç özgürce döner. <laughs> Küçük.
Alamıyorum zaten, engellemişler.
Bro.
Broçoni.
Nereden gidiyorduk? Unuttum ben.
Cehennemin dibi.
İstersen ukala mukala de.
Lale. Sonrası yok şarkının.
Benim şeyim nerede?
Bitiyor mu bu ne? Ha Finito'ya gelmişiz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar Muhammed Talha.
Muhammed Talha.
Canım.
Bitirdik.
Eslem olmadı ama.
Ben Suri. Eslem gel, bitti.
Bizi dur.
Nasıl bitti ya?
Burada bir şey var.
Ha.
<laughs> İyi miyiz?
Ya başladığımız yere geri geldik çünkü.
Muhammed Taha başladığımız yere geri geldik.
Ne?
Evet.
Ne? Ne?
Gel şuraya. Esen gel.
<laughs> Gördüm
Neredesin?
Ben seni gördüm.
gördüm.
Gel.
Buradayız.
Oo, burada bütün kostümler var.
Evet. Çok
Arkadaşlar bakayım, bakayım, bakayım.
Yukarıda var.
Ben en sona geri at.
Arkadaşlar şimdi başka oyuna girelim.
Ben çıkıyorum. Çıktım.
Ben de çıktım.
Ben oynamayacağım. Siz oynayın.
Ne?
Tamam o zaman
PKX'de oynamayacak mısın?
Sıkıldım. Siz oynayabilirsiniz. Ben içeridekileri yaparım.
biraz ben de oynamayacağım ya.
Neden?
Şarj olsun azıcık.
Olmaz.
Tamam, beni izlersin. Olmaz mı?
Bay bay.